Gel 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 sen gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Gel.
Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz? İzmir, Torbalı, Ayrancılar, Yoğurtçulardayız değerli dostlar. Daha iyi anlaşılabilsin diye neredeyiz? Kimin yanındayız? Çok değerli, saygı verdiğimiz, sevdiğimiz Recep amcamızın bahçesindeyiz. Recep amcamız hobi olarak 4-5 keçiyle başladı. Şu anda 50 keçiye ulaştı. Dilerseniz Recep amcamıza geçelim. Arkadaşlar Recep amcamıza geçmeden önce de sizlerden ricam kanalıma abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Evet Recep amcam, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ceyhan, hoş geldin kardeşim.
Hayırlı bereketli günler olsun. Hoş bulduk amcam. Amcam seni bir tanıyalım. Recep amcamız kimdir?
Ya kısaca özetleyeyim. Ben Recep Akça adım.
Evet.
1952 Çal Denizli doğumluyum. Burada Telgraf Müdürlüğü Haber Merkezi'nde 26 yıl görev yaptım. Dış bağlantıları sağlayan birimdeydim.
Evet.
Parayla, müşteriyle işimiz yoktu. Onun için her girişte 24 saat sonra gidiyorduk işe, her çıkışta 24 saat sonra gidiyorduk. Bol vaktimiz oluyordu. Bu bol vakitlerimizi atıl geçirmemek adına muhtelif işlere girdim çıktım. Yani memurken girdim çıktım. Ekstra iş yapmadım. Mesela Kahramanlar Alsancak hattında dolmuş taksi kiraladım.
Evet.
Bir oldu, iki oldu, üç oldu. Efendim Denizli'ye gittim, dokuma kurdum. Burada ihracat şirketine mallar yaptım falan. Böyle şey biriyim, girgin biriyim ben. En sonunda 4 evladım var, 5 evladım var pardon.
Dört oğlum, bir kızım var. Dedim oğlum ben böyle böyle devlete hizmet ettim.
Allah bağışlasın.
Siz ne ele ne devlete, inşallah kendi işimizi kuracağız dedim. Rabbim nasip etti. Kendi işimizi kurduk. Karınca kaderince geçinip gidiyoruz. Ama ben hiçbir zaman atıl durup köşede yatmakla vakit geçirecek yapıda ve yaratılışta biri değilim. Hani böyle bunu sakın böyle mal tamahı var, böyle hani mal edinmekle öyle değil, asla değil. Yani bundan şu menfaati sağlamak adına asla değil. Ha bunda bir menfaat var mı? Var. Ama bu menfaat ülkemin geneline yansıyor. Yani 85 milyon insanın bir ferdi olarak kendi başıma eğer 50 keçi ekonomiye kazandırıyorsam, keçi başına 20'şer kilo desen bir ton et istihdamı artmış oluyor. Bu da benim sayemde artmış oluyor.
Evet.
Ha buraya nereden geldim dersem, ben gerçekten okumayı çok seven biriyim. 1400'ün üzerinde kitap okudum. 400 tane kitabı ve yazarı alt alta kafadan yazdım. Hangi insanlara verilebileceği bu konu çalışmalar da yaptım. Bunlardan bir tanesi Bostan ve Gülistan isimli Şeyh Sadi Şirazi'nin bir eseriydi. İçinde adından da anlaşılacağı gibi Bostan, Gülistan, yani güzel şeyler, güzel hikayeler anlatabilmiş bir adam. Bir hikayesi var, benim yıllarca aklımdan gitmedi ki bunu okuduğumda ben 20'li yaşlardaydım. Bu hikayeyi okuduğumda 20'li yaşlardaydım.
Evet.
Hala hatırlıyorum, 50 yıl olmuş okuyalı. Neden? Çünkü ara sıra tekrarlamaktan milletin duymasında fayda gördüğüm için o hikayeyi tekrarladım. Onun yetkisi oldu. Şöyle bir hikayeydi. Abid, zabit, Allah'a ibadet eden birisi tefekkür etmek ve Allah'a ibadet etmek için tenha bir dağa çıkar böyle. O dağda işte kuşa bakar, ağaca bakar, hayvana bakar filan, Allah'a şükreder, dua eder filan derken bir tane arka ayakları avcılar tarafından kırılmış, ön ayaklarıyla sürüne sürüne yürümeye çalışan bir tilki görür. Ya Rabbi dersen bu tilki ki koşarak, yakalayarak av ancak hayatını idame ettirebiliyor. Arka ayakları da kırılmış, acından ölecek, nasıl olur falan diye düşünürken uzaklardan bir aslanın geldiğini görür. Aslandan korktuğu için ağaca tırmanır. Aslan buna 300-400 metre kaldığında bir tane ceylan yakalar. Ceylanı atar böyle, geçer başına, paramparça, karnı doyana kadar yer, yalanır, kalkar, aslanca yürüyerek çeker gider. O biraz önce gördüğü kıçı kırık tilki de ön ayaklarıyla sürüne sürüne aslanın bıraktığı ceylanın yanına kadar gelir, rahatlıkla karnını doyurabilecek miktar kalmıştır. Karnını doyurur ve orada yalanmaya başlar.
Bu zabit kardeşimiz der ki Ya Rabbi sen ne kadar büyüksün. Sen ki ayakları kırık tilkinin bile rızkını ayağına gönderiyorsun. Ben bundan sonra bütün ömrümü sana ibadet için harcayacağım. Sen benim rızkımı da göndereceksin. Ben adımdan emin olduğum kadar eminim. Ve zikrederek, dua ederek bir mağaraya çekilir. Ve durmadan ibadet, namaz, niyaz, dua. Bir yandan da dört gözle beklemektedir ve buna inanmaktadır. Allah beni aç bırakmayacak. Biri gelip benim rızkımı burada ben yiyeceğim, içeceğim. O rızk benimse gelecek. Böyle diye inanmaktadır. Üçüncü gün perişan, artık gerçekten de çok kötü durumda, hani mecali kalmamış, yarı uyku yarı uyanık halde bir ses duyar. Ey kötürüm dilki gibi yatan ahmak! Kalk da aslan gibi avının peşine koş. Acizler senin artığından faydalansın. Senin başkalarına da faydası olsun. Elin tutuyor, ayağın tutuyor. Mağarada işin ne der? Birden tövbe istiğfara gelir, silkelenir, kendine gelir. Ya Rabbi hata ettim, Ya Rabbi ben işime döneceğim der, döner. Şimdi ben de işte 73 yaşıma geldim, çekileyim, Allah'a ibadeti bir fazla. Tabii ki onu istiyoruz. Onu da elhamdülillah yapabildiğimiz kadar ya, o ayrı bir şey.
Evet.
Ama dedim ki bir fert olarak senin yapacağın katkı bu ülke için faydalıdır. Çünkü gençler zaten yapacaklarını yapıyorlar. Sen de atıl durmaktansa katkı sağla. Benim de bu ülkeye çorbada tuzum olacak kadar bir katkım olursa ben kendimi mutlu ve huzurlu hissediyorum. Hayvanları seviyorum. Onlarla diyaloğum çok iyi. Köpeğim var affedersin, keçim var, eşeğim var, tavuğum var, kedim var falan. Böyle bir bahçede tabiatla baş başa yani yaşıyorum. Bu da bana zevk veriyor.
Recep amcam.
Efendim.
Abim, keçileri anladık. Süt sağmak için besliyorsun. Hobi olarak besliyorsun da bu kadar oğlağı niye besliyorsun?
Oğlaklar da hakikaten ihtiyaç görüyorlar. Mesela Allah'a şükürler olsun iş yerimizde yemek veriyoruz. Cuma günleri de genelde etli yemek veriliyor. Neden dedik bu lezzetten çalışanlarımız da istifade etmesin? Ve ilk oğlağı gönderdiğimde çocuklara söyledim, sorun beğenmişler mi hani yiyen arkadaşlarımız. Kaç tanesi bana telefon edip teşekkür etti. Allah razı olsun Recep amca, hani Tadını unuttuğumuz bir lezzete bizi tekrar kavuşturdu. Ne kadar lezzetli bir oğlan varmış dediler. Neden lezzetli? Şimdi hayvan sütünün kaliteli olması da, etinin kaliteli olması da cinsiyle birlikte yedikleriyle de direkt bağlantılıdır. Mesela keçilere diyelim ki saman, arpa, buğday verdin. Keçi sana süt ve ete ne katacak? Arpa, buğday ve samanda ne varsa alıp onu katacak. Kendi cebinde başka bir şey yok garibin. Yediğinden ona çeviriyor. Şimdi şu doğada yayılıp otlayıp yüzlerce çeşit değişik dikeni, çalıyı, palamudu, meşeyi, yaban çileğini yiyip hatta zeytin dalını, incir dalını, incir yaprağını, zeytin yaprağını bir harman edip bunlardan et ve süt üreten keçinin eti ve sütüyle saman arpa yiyen hayvanın o keçinin eti ve sütü bir olur mu? İkisi de keçidir ama asla bir olmaz. Bu meyanda gerçekten ona da çok dikkat ediyorum. Mesela plastikle sütü mümkün olduğu kadar temas ettirmemeye çalıştığım için güğüm, süt sağdığım makine plastik değil deposu. Onun aktardığım özel kabı da galvaniz aldım. Yani çelik asla yani plastiğin verdiği zararı vermeyecek şekilde sağlıklı et ve süt üretmenin mutluluğunu tadıyorum yani.
Şu oluyor değil mi abi? İş veren olarak işçilerinize hem keçi peynirini hem de oğlak etini yediriyorsunuz.
Yani bu ben yaptıktan sonra başladı tabii. Önceden gidip kasaptan alıp veriyorduk Allah'a şükür yine ama şimdi kendi hayvanlarımızın etini ikram ediyoruz.
Evet.
Onlar da çok memnun, biz de çok memnunuz.
Evet.
Yani maliyeti düşürüyoruz. <laughs> Yani kendimiz gitsek kasaptan alsak bu mal ettiğimiz fiyata bu eti mal edebilir miyiz? Mümkün mü? Mümkün değil.
Mümkün değil abi. Recep amcam.
Efendim.
Peki abi çalışanlarımız bunun etini, sütünü, peynirini yerken hiçbiri kokuyor demiyor mu abi?
Kesinlikle. Zaten bir koku yok da bizimkilerde gerçekten yok ama hiçbiri demediği gibi tam tersine şimdiye kadar yediğimiz lezzetlerin en iyisiydi diyorlar. Mesela bizim senin gibi bu şey işlerine bakan, çekim falan işlerine Yasir diye bir arkadaşımız var.
O kendisi bir defa annesi vasıtasıyla benim peynir ona ulaşmış. Geçenlerde diyor aman amca bana peynirimi ver de kalan kime vermezsen verme diyor mesela. Ha, başka bir olay. Bir tane arkadaş geldi bura, sigortacı, ben tanıştım arkadaşım. Dedim süt içer misiniz? Keçi sütü. Adam dedi içerim, eşi dedi yok ben dedi keçi sütü içmem. Peki dedim ben, keçi sütünü ayırabilir misin diğer sütlerden? Ve adama bir bardak süt verdim. O onu içerken çay bardağının yarısı kadar süt koydum öbür taraftan, hanımına getirdim verdim. Hanımı sütü bir tattı. Ne kadar güzel bir süt dedi bu. Dedim iç güzelse, onu içti. Bir bardak vereyim mi dedim, verdim. Onu içti. Çok güzel süt abi dedi falan. Abim bu keçi sütü dedim. İnanmıyorum, benim içtiğim keçi sütü asla böyle değildi dedi. Ha neden oluyor? Eğer sağımda hijyene çok dikkat etmezsek keçinin sütü kokmaz. Keçi yattığı yerde memesine bulaşan çeşitli küçük bakteriler ona koku yapar. Yani bu dışkısı tozlaşır, memeye bulaşır. Sağarken bu kısmen süte geçer. Sütünü bozan, kokutan odur. Keçinin sütünü tertemiz, mesela sabah gördün mü ben sağarken sağmaya başlamadan önce kendim, sağan arkadaş başlamadan önce kovaya suyu doldurdum. Tertemiz bez ile göğüslerini sildim. Ha bir şey var mı göğüslerinde görünen? Yok. Ama yatarken kalkarken gece yattığı toz yetiyor. O giderse memenin içine az bir şey bile gitse gerçekten kısmen değiştirir. Ama normal keçiyi hijyenik koşullarda sağıp pişirip yediğin zaman gelsinler istediği iddiaya varım. Şu keçi sütü, şu inek sütü diye kimse ayıramaz bile. Belki tadından bu daha güzel diye ayırabilir. Öbür türlü kokması söz konusu değildir.
Yani ayırsalar bile artısından dolayı ayırırlar.
Aynen.
Eksinden dolayı değil.
Samimi söylüyorum ya, bunu çok samimi söylüyorum. Mesela ben gittim bir Denizli'de bir kaplıcaya gittim. Yakınımızda bir koyun sürüsü var. Meraklıyız ya. Dedik süt bulunur mu? Bulunur dediler. 5 kilo süt aldık geldik. Samimiyetimle söylüyorum, sütü içemedik. Siyek deriz biz bu keçinin, yani koyunun sidiğine siyek deriz. O karışmış çok. Zehir gibi. Koyunun sütünü ben hayatım boyunca onunla büyümüşüm. Zehir gibi mi? Hayır. Annem koyunu sağarken tepsinin şeyin üzerine, bakırın üzerine tülbent sarardı. Onu bağlardı lastik bir şeyle böyle. Bir şey düşerse bile veya toz toprak bir şey bile keçinin, koyunun üzerinden düşse tülbente düşer, süte direkt gitmezdi mesela. Böyle dikkat edersen keçi sütü de kokmaz, koyun sütü de kokmaz. Ama şimdi ben o orada yediğim, yiyemediğim daha doğrusu içemediğim koyun sütünü baz alarak koyun sütü kokuyor dersem haksızlık etmiş olmaz mıyım?
Tabii.
Öyle koyuna da haksızlık etmiş olurum, sütüne de.
Tabii.
Koyun da kokmaz. Yani tertemiz sağılırsa. Keçi asla. Mesela keçinin sütü müthiş lezzetli, müthiş faydalı.
Bence piyasada bulunabilecek en kaliteli. Mesela Aptamil Devam diye bir bebek sütü var. 800 liraya satıyorlar kilosunu. Yani bebek maması.
Evet.
Yaklaşık 800 lira. Ben 3 kilo Aptamil 1 kilo keçi sütüyle değişelim deseler yine değişmem. O kadar keçi sütü kıymetlidir.
Evet. Recep amcam çok güzel bir konuya değindin. Bunu da keçilerin başında konuşalım.
Gel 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 sen niye? Gel. Gel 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 gel. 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 Gel.
Amcam, şimdi bizler anne babalar olarak bebeklerimize bebek mamasını seçerken hangisi keçi sütlüdür diye bakarız. Keçi sütlü olanı almaya özen gösteririz. Ve biz kendimiz de toplum için konuşuyoruz. Keçi sütü kokar, içemeyiz diye cümlelerde veya konuşmalarda bulunuruz. Buna ne diyorsun?
Şimdi keçinin, eşeğin, atın, koyunun hiçbirinin sütü kesinlikle kokulu değildir, kokmaz, kendine has tat ve aroması neyse her hayvanda aynıdır. Ha, piyasada ben içtim koktu. Doğrudur. Çünkü senin içtiğin saf olarak o hayvanın sütü değil, sağlıksız koşullarda elde edilir iken içine karışan ahırdaki atıklar, hayvanın dışkısına veya işte idrarına tozlaşmış olarak bulaşan ve böylece açıkta normal sağlıksız koşullarda sağılıp elde edilirken karışan maddeler keçiyi veya koyunun sütünü kokar hale getirir. Mesela ben bir kaplıcada 5 litre koyun sütü aldım. Hemen yakınımdaki sürüden yarım bardak bile içemeden eşimle ikimiz tamamını dökmek mecburiyetinde kaldık. Biz koyunun içinde büyüyen ve koyun sütünün asla kokmadığını bilen birisi olarak oradaki sütü baz alarak koyun sütü kokuyor desem, koyun sütünü gerçek anlamda elde eden insanların tamamına haksızlık etmiş olurum, hakaret etmiş olurum.
Evet.
Eğer koyun sütünü de keçi sütünü de memeden aldığınız gibi Ambalaj diyebilir, onu elde edebilirseniz ki bu mümkün. Memeyi yıkayarak sağıyoruz mesela. Neden yıkıyoruz? Bir şey yok üzerinde, kirlenmemiş, batmamış, pisliğe bulaşmamış. Ona ulaşan ahırın tozu bile yeterli. O bile yeterli. Çünkü o hayvanın derisinden, dışkısından, idrarından buharlaşan veya tozlaşan şeyler gelip oraya bulaşabiliyor. Dolayısıyla bunu da önleyerek memeleri ıslak bir bezle silip sonra makineyle sağarsan, eliyle de sağsa olur, çok sıkıntı değil. Bu sütü gerçekten kokuyor diyen psikolojik rahatsızlıktadır ve hastadır. Kokmaz çünkü öyle bir koku yok. Ne keçi sütü kokar ne de koyun sütü kokar.
Koyun sütü kokar. Amcam.
Efendim canım.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Bu hayvanların eti ve sütü mükemmeldir. Neye dayanarak söylüyorum bunu? Şu anda öyle bir kekik kokusu alıyorum ki ben.
<laughs>
Keşke izleyen arkadaşlarımız da bu kokuyu alabilseydi. Yani hayal etseler almış gibi olurlar abi. Şöyle bir etrafı gösterelim. Şöyle bir her taraf kekik. Bunun da katkısı vardır değil mi amcam?
Mutlaka. Şimdi bu doğada gördüğün her şey zirai ilaç dokunmamış, zirai gübre verilmemiş, herhangi bir müdahale edilmemiş, egzoz dumanı görmemiş, fabrika bacası görmemiş. Yani organik şartların hepsine haiz olan bir alandayız ve hayvanlar burada besleniyor. Ha, burada organik sertifikası alınabilir mi? Uğraşılsa büyük ihtimalle alınır. 10 kilometre asfalt geçmiş olmayacak. 10 kilometre yakında fabrika olmayacak. Organik şartlarını ihtiva eden birkaç maddeden bahsediyorum. Burada belki otoban 10 kilometreden daha az olabilir, engel olabilir ama gerçekten organik ortama uygun bir beslenme ve organik süde tamamen uygun bir üretim söz konusu burada. Hani ben bundan yapayım da şunu kazanayım, bunu kâr edeyim diye hiç düşünmedim bile. Keçi satayım, efendim süt satayım, peynir satayım diye düşünmedim bile. Yeter ki bu peynir üretilip ülke ekonomisine girsin, değerlendirmesi her türlü olur. Parası benim cebime girmiş, başkasına gitmiş, umurumda değil. Türkiye 85 milyon. 85 milyon. Herkes böyle 100 gram israf etse, 100 gram savursa, heba etse, 83 milyon insan 8 milyon 500 bin kilo israf olur. Çöpe gitmiş olur. 8 milyon 500 bin kilo. Yani tırlarca taşıyamayacağım bir şey. Katkı da böyledir. Şimdi ben 73 yaşındayım ve şu anda 50 hayvanım var. Ortalama 20'şer kilo desen bir ton et katkım oldu ekonomimize.
Evet.
Bir ton eti katkı yaptım. Peki 85 milyon için birer tonu eklersen ne olur? 85 milyar eder. 1000 tanesi 1 milyar ediyor çünkü. 1000 tane milyon bir tane milyar etmiyor mu?
Evet.
1000 tane milyon bir tane milyar ediyorsa 85 milyon her bir milyar üretirse bunu eder. Şimdi zahide de kazançta da öyledir. Ha ben bunu üretmesem şu anda işte 100 kilo et eksik üretecek. 10 kilo et eksik çıkacak ekonomime. Misal miktar önemli değil. Benim katkı sağlamam önemli. Hani İbrahim'e ateşe attıklarında karınca ağzına su alıp söndürmeye koştuğunda ne yapıyorsun? İbrahim'in ateşini söndürmeye gidiyorum. Ya bu suyla mı? Ben safım belli olsun diye buradayım. Yani ben İbrahim'in yanındayım. Onu göstermek için geliyorum. Yoksa ağzımdaki suyun söndürmeyeceğini ben de biliyorum. Ha, benim yaptığım katkının çok bir şey değiştirmeyeceğini biliyorum. Ama benim safım üretenler arasında olsun istiyorum.
Amca maşallah senden mera bitmiyor ya. Bu da kendi bahçen değil mi?
Evet.
Hayvanlar yedikleri kadar yiyorlar, geziyorlar, oynuyorlar.
Hani kendi kepeğimiz ile kendi köpeğimizi beslemek derler buna.
Evet. <laughs>
<laughs>
Ama evet abi.
Anladın mı? Yani kendi kepeğimiz, kendi köpeğimize yetsin, yeter.
Aynen.
Hayvan bizim, tarla bizim. Elin tarlasına bırakır mısın böyle? Bırakmazsın. Bırakmaman da lazım zaten.
Bırakmaman lazım zaten abi.
Bırakmaman lazım. Ama burada bir mahsuru var mı?
Peki abim.
Yok.
Recep amca, neredeyse her ırktan keçi var.
Efendim.
Bu keçilerin süt verimi nedir?
Yani şimdi hem geçi konusunda biraz daha tecrübe sahibi olmak, hem dayanıklılığını, boğazını, verimini tartarak hani biraz daha ileriye doğru olayı geliştirmekte katkı sağlayacaktır.
Hangisi daha çok veriyor?
Hani hangi cinsler bana daha verimli oldu ona doğru yönelmek söz konusu. Ya bu yaştan sonra, ya hayır bu yaşı yoktur. Benim ömrümün ne kadar olacağını ancak Allah biliyor. Onun için öyle bir kaygım, düşüncem yok yani.
Evet.
Ben bir genç gibi işime devam.
Evet, doğru.
<laughs>
<laughs> Onun da şeylerini tutuyoruz değil mi? Kayıtlarını falan tutuyoruz. Yani kayıt altına alıyoruz.
Tabii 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 tabii.
Hangisi ikiz yaptı, hangisi 300 yaptı, hangisinin sütü nedir, hangisinin sütünün daha kaliteli olduğunu kayıt tutuyoruz.
Aynen aynen aynen. Aynen aynen. Heh. Bak gel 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 bakayım gel. Şşt.